Einstein Torunları kanalına herkese merhaba. Ben Emir. Bugün sizlere uçan kibrit nasıl yapılır onu göstereceğim. Bunun için gerekli malzemeler: dört adet kibrit ve bir kibrit kutusu. İlk önce iki tane kibritimizi yanlardan şu şekilde sokuyoruz. Daha sonra şöyle göstereyim. Daha sonra bu kibriti de ikisinin arasına koyuyoruz. Evet, uçan kibritimiz hazır. Şimdi ise şöyle tam ortadan yakıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fırladı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.